Oyunun amacı şu şekilde. Yani tekrar oynuyor. Sürekli anlatılan bir şey. Bu oyunda oynuyor. Yatay ve çapraz oynuyor. Bu balans oyunu, balans ulusal bir oyundur. Diğer tıpkı Go ve Mangala gibi geçmişi ve İngilizlere ait bir oyundur. Kazanıyor. Oyunda strateji olarak en önemli şey köşe ve kenarları ele geçirmek. Alamıyor.
Teşekkür ederim. Bu da aynı herhalde.
Bu yeni bir turnuva oyunu.
Evet, başarılar çocuklar.
Başarılar diliyoruz. Teşekkür ediyorum.
Sayın Valim, Sayın Şehitkamil Kaymakamım, Sayın Şehitkamil Belediye Başkanım, spor malzemeleri ve akıl zeka oyunları setleri takdim törenine hoş geldiniz. Spor.
Şehitkamil Belediyemiz hem Milli Eğitim'in hem valiliğin hem de bunun ötesinde aslında biz başlamadan önce de kendi projelerini eğitimle ilgili, sporla ilgili, kültürle ilgili destekleyen bir yapısı vardı. Bu hafta içerisinde okul öncesi eğitim başta olmak üzere eğitimin ihtiyaçlarıyla ilgili birçok protokol yaptık, birçoğunun törenini yaptık, bazılarını yapacağız. Bugün de burada aslında var olduğunda çok fazla bir şey ifade etmeyen ama eksik olduğunda çocuklarımızın, öğretmenlerimizin eğitim yapmasının önünde çok büyük engel olan malzemeleri dağıtıyor. Eskiden okullara gittiğimizde, öğretmenler odasına gittiğimizde şu konuşulurdu: çocukların antrenman yapacak topları yok. Çocukların sahaları yok. Çocukların şu malzemeleri yok. Son yıllarda her geçen yıl biraz daha artarak gerek belediyelerimiz, gerek kaymakamlığımız, gerekse valilik olarak bu malzemeleri temin ediyoruz. İnanıyorum ki bu malzemelerle birlikte biraz daha birikmiş olacak. Eksik kalırsa önümüzdeki süreç içerisinde yine tamamlanır. Ama bu malzemelerle birlikte spor yapacağız ama topumuz yok, spor yapacağız, şuyumuz eksik, buyumuz eksik diyebileceğimiz hiçbir mazeretimiz ortada kalmamış oldu. Başta Rıdvan Başkanımız olmak üzere bütün ekibine teşekkür ediyorum. Şehitkamil Belediyesi Yardımları yaparken bir yardım yapıyor. İkincisi yaptığı yardımda, malzemede gerçekten bir kaliteyi yakalıyor. Üçüncüsü de hiç kimseyi yormadan, rencide etmeden bu yardımları yapıyor. Kendisine, ekibine, bunları koordine eden kaymakamımıza, yardımcı olan Milli Eğitim Müdürümüz ve personeline ve her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Şehitkamil Belediyesi olarak her zaman spora, sanata, kültüre, eğitime destek vermek adına Sayın Valimizin önderliğinde arkadaşlarımızla birlikte destek vermeye gayret gösteriyoruz. Evet, ben okuyorum, Gaziantep okuyor etkinliklerinde Sayın Valimizin göstermiş olduğu hedef doğrultusunda koşuyoruz. Spor şehri Gaziantep noktasında gerçekten çok büyük yol aldık. Bu noktada da bir taraftan valiliğimizin yapmış olduğu spor malzemelerinin desteğinin yanında Şehitkamil Belediyesi olarak hem amatör sporlara vermiş olduğumuz destekler, diğer taraftan da özellikle okul kulüplerine destek verebilmek adına Çam Sakızı Çoban Armağanı geleneksel hale getirdiğimiz bu etkinlikteyiz bugün. Tabii gönül ister ki her türlü ihtiyaçları karşılayalım ama belirli bir bütçe yönetiyoruz ve bunları öncelikler sırasına göre yapmaya gayret gösteriyoruz. Özellikle akıl ve zeka oyunlarını önemsiyoruz. Nedenine gelince geçen sene Sayın Valimizin başlatmış olduğu organizasyonla ana sınıflarından başlamak üzere tüm sınıflarda özellikle satranca yönelik eğitimi ön plana almıştık. Bu senede özellikle akıl ve zeka oyunlarına yönelik olarak çocuklarımızın teknolojik alışkanlıklardan biraz geriye çıkmasını sağlayabilmek adına bu etkinliği önemsiyoruz. Takımlar halinde bunları bütün okullarımıza dağıtacağız. Amacımız da ileride bunlara yönelik olarak bir şenlik, bir turnuva havasında hem çocuklarımızın kaynaşmasını sağlamak hem de çocuklarımızın biraz bağımlılıktan, teknolojik bağımlılıktan çıkıp bu tür etkinliklere katılmasını sağlamak. Ben bugüne kadar yapmış olduğumuz tüm etkinliklerde her zaman bize yol gösteren, yanımızda olan, bugün de şereflendiren, başta Sayın Valimiz olmak üzere Sayın Kaymakamımıza, İl Milli Eğitim Müdürümüze, İlçe Milli Eğitim Müdürümüze, Gençlik Spor İl Müdürlüğümüze, Halk Eğitim Müdürlüğümüze yürekten teşekkür ediyorum. Tüm katılımcıları saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Sayın Başkanım, İl Milli Eğitim Müdürlüğü olarak sizlere teşekkür ediyoruz. Dün kırtasiye yardımı, bugün spor malzemesi ve akıl zeka oyunları. Tabii öğrencilerimizi çift kanatlı yetiştirmek adına bunlar olumlu yatırımlar. Tabii biraz önce akademik anlamda da Sayın Başkanım deneme sınavları yapacağıyla ilgili bir müjde aldık Şehitkamil ilçemizde. Ben eğitime verdiği katkılardan dolayı başkanımıza teşekkür ediyorum. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum.
Son Değerli protokol üyelerimiz için kuvvetli alkış rica ediyorum. Efendim, programımız burada sona ermiştir. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Değerli öğretmenlerimizden ricamız efendim.